Merhaba Atıf Ala, Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes sonrasında Dağlık Karabağ'daki son durum temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, önceki gün Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes anlaşması sonrasında bugün Dağlık Karabağ'a ilişkin böyle sakin bir haritayla sizlerle beraberiz. Dağlık Karabağ haritasına baktığımızda durumun gerçekten çok sakin olduğu gözüküyor. Dağlık Karabağ haritasına baktığımızda özellikle çatışmaya ilişkin herhangi bir işaretin olmadığı gözüküyor. Azerbaycan ve Ermenistan arasında önceki gün varılan ateşkes anlaşması sonrasında değerli izleyiciler karşımıza böyle bölünmüş bir Dağlık Karabağ haritası çıkıyor. Haritaya baktığımızda Dağlık Karabağ'ın güney bölgesi Azerbaycan'a, kuzey kısmı ise değerli izleyiciler an itibariyle Ermenistan'a bırakılmış gözüküyor. Dağlık Karabağ haritasının özellikle Hankenti, Şuşa ve LAÇİN hattı kısmına baktığımızda ise değerli izleyiciler bu bölgede özellikle Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı aldığı ve Hankenti'nden Laçin'e ve Laçin'den de Ermenistan'a uzanan bu hat üzerindeki karayolunun bu kısmının ise değerli izleyiciler Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu gözüküyor. Bu arada kimi kaynaklar ise Azerbaycan'ın Rusya'nın da girişimiyle Hankenti'nden Şuşa'ya ve Şuşa'dan LAÇİN üzerinden Ermenistan'a geçen şurada gördüğünüz bu yolun güneyine geçmesi konusunda ikna edileceğini dile getiriyor. Bu arada Dağlık Karabağ'da Ermenistan ve Azerbaycan arasında varılan ateşkes anlaşması sonrasında Dağlık Karabağ haritasındaki belki de en önemli değişiklik ise Ermenistan-Laçin hattında yaşandı değerli izleyiciler. Bu bölgede Ermenistan sınırından LAÇİN ilçe sınırına giriş yapan Rus barış gücünün bölgedeki farklı noktalarda güvenlik noktaları oluşturduğu ve yollarda denetime başladığı haber veriliyor. Değerli izleyiciler, işte Ermenistan sınırı ile LAÇİN ilçe merkezi arasında Rus barış gücünün kontrol altına aldığı bu bölge haritaya bu şekilde yansıyor. Şurada gördüğünüz Ermenistan sınırından LAÇİN ilçe merkezi sınırına giriş yapan ve ilk etapta bu bölgede yaklaşık 10 kilometrelik bir alanda güvenlik noktalarını kuran Rusya'nın bilahare Dağlık Karabağ'ın farklı noktalarında yaklaşık 16 noktada askeri güç konuşlandıracağı dile getiriliyor. Gördüğünüz gri renkli yerler Azerbaycan topraklarını göstermekte. Şu batıda gördüğünüz gri renk ise Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne ait toprakları gösteriyor.
Yaklaşık 27 yıldır Ermenistan'ın işgali altında bulunan Dağlık Karabağ kısmına baktığımızda ise değerli izleyiciler, şu güneyde gördüğünüz mavi renk 27 Eylül itibariyle Azerbaycan ve Ermenistan arasında Dağlık Karabağ'da başlayan çatışmalar sonrasında Azerbaycan ordusunun Ermenistan'ın işgalinden kurtardığı yerleri gösteriyor. Kuzeyde de değerli izleyiciler iki farklı noktalarda az da olsa bazı bölgeler, yani Ermenistan'ın işgalinden kurtarılan bölgeler, noktalar olduğu gözüküyor. Yeşil alan ise değerli izleyiciler Rus barış gücünün görev alacağı alanları gösteriyor. Şurada gördüğünüz iki kırmızı renk ise değerli izleyiciler Ermenistan'ın bilahare Azerbaycan'a teslim edeceği yerleri gösteriyor. Değerli izleyiciler, taraflar arasında varılan anlaşma uyarınca şu anda Ermenistan'ın işgali altında bulunan Dağlık Karabağ'ın kuzey batısında bulunan Kelbecer 15 Kasım'a kadar, Ağdam ise değerli izleyiciler 27 Kasım'a kadar ve LAÇİN ise 1 Aralık'a kadar Azerbaycan'a teslim edilecek. İşte Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes anlaşması sonrasında haritadaki değişiklikler bu şekilde yaşanıyor. İsterseniz şimdi de dünden beri Dağlık Karabağ haritasında ne gibi değişiklikler yaşanmış ona bir göz atalım. Evet değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında varılan ateşkes ilanı sonrasında haritalarda bu tür değişiklikler yaşanmış diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.